Evet, bugün Global Mod V10 paylaşıyorum. V10'da neler var? Resimde gördüğünüz gibi, görüntüde gördüğünüz gibi yani videoda. Bu tır V10'da var. Bu şekilde arkadaşlar. Öne tampon, Volvo'da DLC'siyle gelen tamponu kullandım. Midilli teker kullandım vesaire. Şimdi her zaman yaptığınız gibi zaten arkadaşlar indirdiğiniz SCS uzantılarını 7 tane SCS uzantısı olacak. Onları belgeler Euro Truck Simulator 2 mod klasörüne çatıyorsunuz. Daha sonra oyuna giriyorsunuz. Profil ekranından mod yöneticisine giriyorsunuz. Mod yöneticisinden modu aktif ediyorsunuz. Daha sonra oyuna giriyorsunuz. İlerisini anlatacağım. Şimdi dorselerimize görelim. Hayvan dorsesini de yaptım arkadaşlar. Bakın şöyle midilli teker yaptım ufak. Lobet dorsenin tekerlerinden. Ondan sonra bir tık daha büyüğünü yaptım o tekerin. Bakın şöyle. Bir de normal kendi teker olanı var zaten bunların, biliyorsunuz. Onlar zaten daha önceden modda mevcuttu. Onları o yüzden anlatmayacağım. Başka. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Bildiğiniz gibi oyun 1.38'e güncellendi. Ben de 1.38'e gelen güncellemeler, daha sonra Global Mod 1.37'den sonra durdu. Yani şey olmuştu biliyorsunuz. Sorunlu oldu. Bu şekilde arkadaşlar bak. Öncelikle şu şekilde olanları düzeltebilirsiniz. Şöyle tıklıyorsunuz, düzeliyor. Gördüğün gibi. Jantı böyle değiştirebiliyorsun yani. Şöyle jantı böyle boyayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bunlar da jant mant boyanıyor. Şöyle. Şöyle tamponu falan düzeltirsiniz şöyle. Veya işte şöyle istediğiniz gibi tampon takarsınız. Falan filan. Bunlar sizde. Ne diyordum ben şimdi? Şu da aynı şekilde arkadaşlar. Şu ufak teker olan da var bunun. Aynı şekilde Krone'ye ve Schwarzmüller de aynısını yaptım. Arkadaşlar bilginiz olsun. Neyse arkadaşlar devam edelim. Global Mod biliyorsunuz biraz 1.38'de çalışmıyordu. Bazı şeyleri çalışmıyordu. Hatalar veriyordu. Gördüğüm kadar onları düzelttim. Hataları yakaladığım kadar düzelttim arkadaşlar. Bakın bunlar böyle dışarı taşma, içeri girik olursa şöyle basıyorsunuz, dışarı çıkıyor zaten bunlar. Normal oluyor, görüyorsunuz. Böyle kullanmak isteyenler için. Bilginiz olsun, tekerler öyle düzeliyor. Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi Schwarzmüller burada. Çat. Basık. Basık abi. Midilli teker.
Ufacık teker koyduk arabaya anasını satayım. Böyle gördüğünüz gibi bunlar çalışıyor arkadaşlar. Sorun yok. Şimdilik yaptığım modlar bu kadar. Veya bir de şu var. Bu modda gelen. Yeni bir 3-4 tane araba ekledim arkadaşlar. Scania tabii ki onlar. Bu şekilde olanını ekledim. Bakın bunda aynaları da Volvo. Eski kasa Volvo'nun aynaları. Işıklı olduğu için taktım. Ondan sonra ve bunun çakarları bakın. Şöyle çakar veyreti var. Bunun düz veyreti var. Bu da aynı şekilde Volvo aynalı. Bu Scania'nın kendi aynaları var. Gene çakar veyret. Bu da normal ayna, normal veyret. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde tür tür ayırdım abi. Bunları böyle modunu yaptık. Güle güle kullanın. Mod bu şekilde oldu. Ve dediğim gibi oyunu 1.38'e, modu 1.38'e güncelledim. Düzenlemeler yaptım biraz. Bunu da bu şekilde paylaşıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi, hatta dediğim gibi derken tekrar hatırlatayım, yani hatırlatmak amacıyla söyleyeyim şunu. Modda bir hata olursa veya oyundan atar vesaire gibi sorunlarınızı yazın. İlla ki olabilir. Düzeltirim. Çünkü 1.30 ben bunu 1.35'ten yapmaya başladım. 36, 37, 38 oldu. Yani ben de elimden geldiğince güncelliyorum modu sürekli. Yeni sürümlere uyarlamaya çalışıyorum. Bilginiz olsun. Şu an 1.38'e güncelledim arkadaşlar. Güle güle kullanabilirsiniz. Şu Vabıs'ı. Gördüğünüz gibi. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bu arada video beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla kalın.